Well, well, if it isn't Puss in Boots himself. In the flesh.
So, I'll tell you what. You can have 'em back. Didn't they tell you, Jack? It's great being a guardian, but there's a
I just love the smell of fear. Everyone thinks you'll be the one to defeat me.
Your guardians. <laughs> Finally! Someone who knows how to have a little fun.
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuz gerçekten güzel bir konu ve birçok insanın uzun zamandır beklediği bir şey. Çünkü bazı söylentilere göre bu sene Mart ayında düzenlenecek Oscar ödül töreninde bildiğiniz gibi film ve animasyonlara Oscar ödülleri verilecek ve bunların içerisinde birçok oyuncudan tutun da erkek kadın olmak üzere her birine Oscar verilmesi bekleniyor. Fakat bazı söylentilere göre Oscar'da şike olabilir arkadaşlar. Bunu da nasıl olduğunu merak ediyorsanız video içerisinde sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Özellikle bu şike mevzusunda da 2022'de çıkmış efsanevi Çizmeli Kedi'ye vurmazsa daha güzel olur. Çünkü bu filmin bir Oscar alması gerekiyor ve DreamWorks'un başarısına başarı katması gerekir. Özellikle de bu konuyu bu videoda konuşmamın ana sebebi birçoğunuzu bilgilendirmek. Çünkü birçok insan animasyonu Çizmeli Kedi'nin kazanacağını düşünüyor olabilir. Fakat eğer gerçekten bu animasyonların arasında bir şike yapılırsa animasyonu Çizmeli Kedi kazanmayabilir. Yani büyük bir haksızlık olabilir. Bu videoda bunlara değineceğiz. Öncelikli olarak videoya geçmeden önce kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herhangi bir düşünceniz varsa da düşüncelerinizi yorumlarda ifade edebilirsiniz. Şimdi ise videoya geçmemizin vakti geldi. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
For an arrogant little legend who thought he was immortal. Pick it up.
Pick it up.
But I don't see him anymore.
2022'de çıkmış herhalde en iyi filmlerden bir tanesi ki benim düşünceme göre en iyi film olarak görebileceğim şey Çizmeli Kedi Son Dilek filmiydi. Zaten filmin başarısını kanal içerisinde birçok defa konuşmuştuk. Herkes bu filmin kesinlikle devamını, yani 3. bir filminin gelmesini de istiyordu. Fakat bildiğiniz gibi bazı olaylarda şikeler olabiliyor ve herkes bu şikenin olmamasını istiyor. Fakat Oscar dediğimiz yapım geçmişten bu yana birçok kez şike yaptığı için, özellikle parayı kim veriyorsa, kimin kazanmasını istiyorlarsa kendileri belirlediği için burada da yine bir şike olabilir arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki bu nasıl olacak? Öncelikle geçmişten bu yana birçok film vizyona girdi ve çıktı. Fakat bu filmlerin arasında animasyonlar ve benzeri unsurlar olsa da 2021'den tutun da 2020'ye kadar birçok animasyon film gerçekten de hakkı yenilerek animasyon almadı. Yine gelen söylentilere göre 2023'te düzenlenecek Mart ayındaki bu Oscar ödül töreninde belli başlı şikeler yapılmış ve birçok insanın katkılarıyla beraber Oscar filmleri tekrardan değiştirilmiş. Yani bu yapılan şike yüzünden ödül alamayabilir. Bildiğiniz gibi Oscar adaylarımız neydi? Bir tane Pinokyo filmi vardı Oscar içerisinde, bir tane kısa film vardı yine aynı şekilde Oscar alabilecek. Bunların yanı sıra Çizmeli Kedi Son Dilek vardı.
Netflix yapımı The Beast olarak geçen bir deniz filminde geçen korsan macerası ve Disney'in kesinlikle rezalet diyebileceğimiz bir tane kırmızı filmi vardı. Bu filmlerin arasında bir tanesinin Oscar alması geçiyor. Fakat bu söylentiye göre şike olabileceği için filmi Oscar'ını direkt kırmızı veya bizim bilebileceğimiz Netflix'in Beast'i alabilir. Evet, doğru duydunuz. Yani bu ikisi şu anda Oscar'ı kazanabilir arkadaşlar. Hani umarım ki böyle bir şey olmaz. Çünkü eğer böyle bir şey varsa kesinlikle rezalet ötesi bir şey. Hani bunu yapmazlar diye düşünüyorum. Hani gerçekten çok aptalcana. Sonuç olarak şu filmlere bakarsanız Çizmeli Kedi kazanmasa bile yine kazanacak filmlerin arasında Pinokyo yer alıyor ve Pinokyo gerçekten hikayesiyle olsun, gerçekliğiyle olsun filmi izlerken içine alabilecek bir yapım. Çizmeli Kedi'den sonra sonuna kadar hak etmeyi başaran biri varsa o da Pinokyo'dur. Fakat canı gönülden Çizmeli Kedi'nin kazanmasını istiyorum. Yani eğer bu şike olursa arkadaşlar kesinlikle Çizmeli Kedi Oscar'ı kazanamaz ve bu şikenin olmaması için umuyorum ki Oscar doğru bir karar verir. Fakat bu söylenti şu anda yabancı kaynaklar ve benzeri sitelerde tekrar tekrar konuşulduğu için size bu haberi vermek istedim. Eğer zaten şike varsa da böyle bir şeyin olması kaçınılmaz. Şimdi diyenler için bu şikeyi kim neden yapmak istiyor? Öncelikle çok basit bir örneği var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi animasyon ve benzeri hususlarda Oscar'ın alması çok önemli. Çünkü filmlerden nazaran eğer bir animasyon Oscar alırsa bu animasyon dünyayı değiştirebilecek kapasiteye sahip. Şimdi çok abartıyorsun Berk diyebilirsiniz. Arkadaşlar gelin beraber Into the Spider-Verse dönemine geçelim. Hatırlarsanız Spider-Man Into the Spider-Verse çıktığı zaman birçok insan filmin düşük hasılat etmesinden dolayı pek de gelişme sergilemeyeceğini, ikinci filmin gelmeyeceğini söylüyordu. Fakat şimdi ikinci ve hatta üçüncü filmi geliyor. Bir de üstüne üstlük animasyon stiliyle tüm animasyon dalını değiştirdi ve daha Ninja Kaplumbağaların yeni filminin ve Çizmeli Kedi'nin animasyon stili sayesinde de bu film format daha fazla da yayılmaya başladı. Yani anlayacağınız eğer 2022 senesinde çıkmış Çizmeli Kedi bu başarısıyla Oscar'ı alırsa animasyon dalında ne derece bir değişiklik olacak gerisini siz düşünün. Buradan kastettiğim değişik animasyonlar bizlere genellikle sunulurken çok çocuksu, içinde kan olmayan, yetişkinlere hitap edebilecek espriler olmayan ve tamamıyla çocukların anlayabileceği kapasitede yapılan filmler olarak geçmektedir. Fakat bu filmlerin içerisinde Çizmeli Kedi'yi de izlediyseniz zaten kendi etkilerini de görebilirsiniz. Yani DreamWorks filmleri hazırlarken bunları sadece çocuklara hazırlamıyor, bizlere hazırlıyor, yetişkinlere, ebeveynlere, herkese hazırlıyor ve her yaştan herkes bu filmleri rahatlıkla izleyebiliyor. Yani bunu ailemle bile gönül rahatlığıyla oturup izleyebiliyorsam derim ki tamam, bu film gerçekten de güzel yapılmış. Sonuç olarak artık ne Buz Devri ne de Madagaskar ne de Çizmeli Kedi, Shrek olsun ve benzeri filmler olsun bu derece kaliteli yapımlar çıkmıyor. Zaten animasyonların gün geçtikçe rezaletleşmesi ve bunların arasından DreamWorks'un kendini bozmaması kesinlikle en efsanevi olan şeylerden bir tanesi. Yani anlayacağınız arkadaşlar bu sene olacak bu ödül töreninde eğer şike varsa bunu kesinlikle ya Netflix yapabilir ya da Disney yapabilir. Sonuç olarak ikisinin filminin kazanma şansı varsa ikisinin şike yapması kuvvetli muhtemel.
Tabii ki bir para yedirme ve benzeri durumlar vardır. Fakat bu konu hakkında detaylı çok fazla bilgiye sahip değilim. Sadece bu söylentilerde böyle bir şikenin olabileceği ve bu şike yüzünden Çizmeli Kedi'nin kazanamayabileceği geçiyor. Ama umarım ki canı gönülden Çizmeli Kedi Oscar'ı alır ve bu başarısından sonra da bunu taçlandırır. Herkesin zaten beklediği bir şey varsa o da Çizmeli Kedi'nin gerçekten de başarılı olması ve animasyon dalında bu başarısını devam ettirebilmesi. Çünkü eğer Çizmeli Kedi Oscar'ı alırsa yeni filmler rahatlıkla gelecek arkadaşlar ve DreamWorks bu filmleri daha fazla çıkartacak ve gönül rahatlığıyla diyecekler ki tamam, biz bu işi yapıyoruz ve hayranlar beğeniyor, daha fazlasını gönderin. Yani anlayacağınız, umarım herkesin duası da kabul olur arkadaşlar ve Çizmeli Kedi Son Dilek filmi Oscar'ı alır ve biz de tabii ki daha fazla DreamWorks animasyonu izleriz. Evet dostlar, bugün bahsedeceklerimiz bu kadardı. Bugün DreamWorks'un animasyonu olan Çizmeli Kedi'nin Oscar'ı kazanamayabileceğini ve hatta şike olabileceğine dair Oscar hakkında video yapmak istedik. Ama tabii ki tüm rahatlığımla söyleyebilirim ki ben Çizmeli Kedi Son Dilek filminin Oscar'ı kazanacağını düşünüyorum ve umarım ki bu film Oscar'ı kazanır. Şimdi ise artık videoyu bitirmemizin vakti geldi, fakat videoyu bitirmeden önce kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video hakkında da herhangi bir düşünceniz varsa lütfen yorumlarda ifade etmeyi de unutmayın. Bildirimleri açarsanız da yeni gelecek videoları anında gelip izleyebiliyorsunuz. Şimdi ise artık videoyu bitirmemizin vakti geldi. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Well, well, if it isn't Puss in Boots himself. In the flesh.
I'll tell you what. You can have 'em back. Didn't they tell you, Jack? It's great being a guardian, but there's a
I just love the smell of fear. Everyone thinks you'll be the one to defeat me.
Your guardians. <laughs> Finally! Someone who knows how to have a little fun.